Arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlar güzel bir kafa topu videosunun birinci bölümünü merhaba diyorum arkadaşlar. Minecraft videolarım da gelecek ama onlar haftaya sakladım arkadaşlar. Hemen kafa topunu size gösteriyorum arkadaşlar. Evet, oynuyoruz. Arkadaşım oynuyor. Şu an ben çeken benim. İyi oynuyor bayağı. Karakteri de Süper Enerji Powers. At kanka. At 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 at. Kendi kalesine at. Attı. Sinirlen kanka. Ezik misin pros? He? Hangisi? Maç bitti. Evet. İlerliyoruz. Evet, reklam girdi. Evet. Kazandık mı? Ben kaybettik sandım. Toplar birikti birikti. Açtık mı? Seviyeni göster. Karakterlerini de göster istiyorsan. İyi. Yani. Üç tane hediye gelmiş. yetmiş beş elmas mı? Bir dakika bir bakalım. Dur ben açayım. yetmiş beş elmas kazandı çocuk. Tam ücretsiz oyna. Ben yapayım mı? Ben bunu biliyorum. Tut kamerayı. Evet arkadaşlar, bu sefer ben de. Hadi bastık. Vay, bak sana elmas kazandırdım. Oo. <laughs> Hayır yapma. <laughs> Vay. Arkadaşlar ayağı gördünüz mü? <laughs> Oo, ilerliyoruz.
Topla topla.
Tamam, aşağı aşağı. Toplayayım mı?
Hı hı. Topla açın. Topla açın diyorum sana.
Hiç.
Bu iş ayrı alamet değil.
Oğlum kazandık kazandık.
Tuşu bulamıyorum.
Dur hayır toplama.
Ben sana ne dedim?
E, reklam izleriz. Elmasını da ver hem de, değil mi?
Hmm.
Oho arkadaşlar bir reklam. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Reklamı izledik.
Evet. Maçın oyuncusu. Ha tamam. Yataklı babuş. Zaten elmasımız var arkadaşlar. Tamam, iyi. Seçtik. Senden kaçıyorum hadi. Hadi. Ay yakalayamadık. Aa yakalamışız. Oo. Taner Bey nasılsınız? <laughs> Aha bu. Evet sakin. Oo. Bizi yanıltma baba. Aha ay. Ay kırmızı kart. <laughs> Ben böyle kesin kırmızı kart. Aa sıradan.
Kırmızı kart yok bunda.
Kırmızı kart. Şimdi otuz aldık lan. Ne oldu lan? Ne oldu? Birazdan pes edeceğiz arkadaşlar. beş tanesini de pes edeceğiz. dört tane kaldı. üç. Hadi abi. iki.
Topla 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 çabuk topla.
Bir Taner Bey selam. Topla.
Evet evet.
Evet. O on sekiz elmas aldım lan sana. Şimdi açacağız bunları. Bunun ikinci bölümü gelecek. Woo!
Ayakta yapacağım. Bir şey tamamlanmış. Bir şey tamamlanmış.
Tam dur açıyorum. Pum. Yetenek. Benim yeteneğim var, gerek yok kanka. Hızlı açtım bak, gördün mü? Şimdi arkadaşlar dur dur bir şey gelmiş.
Sıra bende. Bunları al, bunları al. Bunlar önemli.
Alınmıyor ki daha. Maçın oyuncusu on yakma. on beş aldım. Hayır arkadaşlar yine yapıyoruz. Oo şanslısın. Tıkladım. Bir de on beş elmas geliyormuş. Eller oynasın. Oo iyisin. Oha lan. yedi elmas. dokuz elmas. Oo. on iki elmas. Şanslısın kanka. Aha. Kanka kaç elmas kaldı? on beş. Tamam ilerliyoruz arkadaşlar.
otuz iki.
Tamam zaten bir tane sorarsa.
Topla topla. Topla.
Yok biz ne yapıyoruz? Oha.
Kesin topla. Topla bakamam buna, topla.
<laughs> Çok iyi. Oo.
Topla.
Bak topluyor. Aha.
Hı.
Abi son şu yirmi bire kadar yapalım da.
Topla.
yirmi. Nasıl? otuz üç tane. Dur dur göstermem lazım. otuz üç. Aç.
Ve
Kanka ben açayım. Oğlum ben sana kazandırdım lan. Kanka tut ben açayım hadi.
ben açacağım.
Oğlum. Bir maçta daha var mısın? Tamam bir tane de yapalım mı?
Ee, elmas kalmadı. Ben bir daha yapmam. Çıkıyor da çıkıyor. Bu nedir ya?
What?
Hı.
Tam şey aç bunları. Bak ne yap biliyor musun?
Hı hı.
Maçın öncesi oluyor mu? Lan ne yaptın?
Bekle bir kere de ben yap.
Ben yapayım. Benim elim uğurludur.
Ben yapayım.
Kanka benim elim uğurludur. Arka, yeri göster lan. Bak benim elim uğurlu. Hep bunu. Lan beni ne kesti? <laughs>
Oo, deprem oluyor ya.
Wow. Tam son beş tane daha atacağım. yirmi lan. Aldık lan. Ne oluyor lan? yirmiye kadar yapacağım. Sıkıyorsa yaptır. Aa, eller sekiz. dokuz.
Aferin.
<laughs> Büyük başarı.
Evet Abbas, evet. Çok güzel oldu.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Ağlamaya gidiyoruz ve kardeşimizi gösteriyor.